Aşağıdakilerden hangisi atom numarası 12 olan magnezyum elementi ile iyonik bağlı bileşik oluşturamaz? Öncelikle magnezyumun metal mi ametal mi olduğunu belirleyelim. Elektron dağılımını yazarak 2, 8, 2, son yörünge 2 elektron olduğu için bu bir metaldir. İyonik bağ ise metal ile ametal arasında elektron alışverişi sonrasında oluşan bileşiklerdi. Hidrojen bir ametal, metalle ametal iyonik bağ oluşturur. Azot 2'ye 5 şeklinde elektron dağılımı olur. Son katmanda 5 elektron olduğu için yine azot da ametaldir. Lityum 2'ye 1 şeklinde elektron dağılımı olur. Son katmanda 1 elektron olduğu için lityum bir metaldir ve metalle metal iyonik bağ oluşturmaz. Bu durumda sorunun cevabı C seçeneğidir. Yukarıda verilenlerden kaç tanesi fiziksel bağ tanımına uyar? Fiziksel bağ zayıf etkileşim demektir. Bu durumda iyonik bağ kuvvetli bir etkileşim ya da kimyasal bağ olarak adlandırılabilir. Dipol-dipol etkileşimi zayıf etkileşimdir. Dipol indüklenmiş dipol zayıf etkileşim, iyon indüklenmiş dipol zayıf etkileşim, hidrojen bağı zayıf etkileşimdir. 4 tanesi fiziksel bağ tanımına uyar. Cevap D. Yukarıda verilen ifadelere doğru, yanlış olarak cevap verildiğinde hangi rakama ulaşılır? İyonik bağ elektron ortaklaşması ile oluşur diyor. Hayır, iyonik bağ elektron alışverişi ile oluşur. Y harfinden devam ediyoruz. Ametal atomları arasında kovalent bağ oluşur. Doğrudur. Metal atomları bileşiklerinde daima pozitif yüklüdür. Doğrudur. İyonik bağ oluşumunda alınan elektron sayısı verilen elektron sayısına eşittir. Yine bu da doğru bir tanım olduğu için çıkış numarası 5, cevap A seçeneğidir. X atomunun katman elektron dizilimi verilmektedir. Buna göre X atomu aşağıdaki atomlardan hangisiyle elektron alışverişine dayalı bir bileşik oluşturur? Elektron alışverişi demek iyonik bağ demektir. İyonik bağ ise metal ile ametal arasında gerçekleşir. Bize verilen X atomuna bakalım. Son katmanda 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 elektron var. Demek ki bize verilen X atomu ametal. Bu durumda biz seçeneklerden metal atomunu arıyor olacağız. Y1 ise atom numarası 1 olan hidrojen atomuydu. Bu durumda hidrojen ametaldir. Z6 verilmiş elektron dağılımını yaptık. Son katmanda 4 elektron olduğu için Z de bir ametaldir. T17 için 2, 8, 7 elektron dağılımını yaptık. Son katmanda 7 elektron var, ametaldir. Q20 için 2, 8, 8 ve 2 şeklinde elektron dağılımını yaptık. Son katmanda 2 elektron varsa bu metaldir ve aradığımız cevap D seçeneğidir.
İyonik bileşiklerle ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? Katı halde elektrik akımını iletmezler. Doğru. İyonik bileşikler katı halde elektrik akımını iletmezken suda çözülmüş halleri veya sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Suda iyonlarına ayrışır. Yapıda iyon bulunduğu için bu da doğrudur. Erime ve kaynama noktaları yüksektir. Aralarındaki bağ kuvvetli bir bağ olduğu için erime ve kaynama noktaları da yüksek olacaktır. 3 öncül de doğru olduğu için cevap E. X2Y3 bileşiğinde X ve Y elementlerinin iyon hallerinin elektron sayıları eşit olup neon soy gazına benzemektedir. Buna göre nötr X ve Y elementlerinin atom numaraları toplamı kaçtır? X2Y3'te hatırlayalım arkadaşlar, şuradaki rakamlar nereden geliyordu? Diğer iyonun yükü oluyordu. Ve bu durumda önce katyon yazıldığı için X'in değerliği artı 3, Y'nin değerliği ise eksi 2 idi. Ve elektron sayıları neonunkine eşit olduğu için onar da elektronu var demektir. X'in proton sayısı iyon yüküyle elektronun sayısına eşit olacağı için 13, Y'nin proton sayısı iyon yüküyle elektron sayısının toplamına eşit olacağı için 8'di. Dolayısıyla 13 artı 8 bize proton sayıları toplamını sorduğu için 21, cevap B seçeneğidir. Yukarıda verilen elementlerden hangi ikisi arasında iyonik bağ oluşmaz? İyonik bağ metal ile ametal arasında elektron alışverişiyle oluşan bağ idi. X alkali metal, Y toprak metali, Z halojen diyor. Halojenler 7A grubuydu, yani ametallerdi. T oksijen grubu, yani 6A grubu, bunlar da yine ametal atomları içeriyordu. Buna göre X ile T diyor. X metaldi, T ametaldi. Bu durumda tabii ki iyonik bağ olacak. Y ile Z, Y metal, Z ametal iyonik bağ olur. X metal, Z ametal iyonik bağ olur. Z ametalde, T ametalde iyonik bağ değil kovalent bağ olur. Bu durumda cevap D seçeneğidir. Kalsiyum metali oksijen, klor, azot atomları ile bileşik yapmaktadır. Oluşan bileşiklerdeki toplam atom sayıları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Öncelikle kalsiyumun bileşik oluştururken alacağı değerliği bulalım. Elektron dağılımı 2, 8, 8, 2 şeklinde olacağı için bileşik oluştururken 2 elektron verir ve artı 2 yükseltgenme basamağına sahip olur. Oksijen için bulalım. 2'ye 6'dır ve bileşik oluştururken 2 elektron alması gerektiği için oksijen bileşiklerinde eksi 2 değerlikli. Klora baktık. 2, 8, 7 ise 1 elektron alması gerekir. Eksi 1 değerlikli. Azot için 2'ye 5 şeklinde elektron dağılımı var. 3 elektron alması lazım. Eksi 3 şeklinde yazılacaktır. Bu durumda tek tek bileşiklerini oluşturalım. Kalsiyum ve oksijen arasında önce iyon yüklerini sadeleştirelim. Bu durumda bileşik CaO şeklinde olur.
Kalsiyumla klor arasında baktığımız zaman iyon yükleri neydi? Çaprazlanıyordu arkadaşlar. Ve bu durumda CaCl2 şeklinde bileşik oluşur. Azotla bileşik oluşturduğu zaman gene iyon yükleri çaprazlanacağı için Ca3N2 şeklinde yazılacaktır. Atom sayıları arasındaki ilişki sorulduğundan birincisindeki atom sayısı 2, ikinci bileşikte 3, üçüncü bileşikte toplam 5 atom var. Ve sıralama bu durumda 3 büyüktür, 2 büyüktür, 1 olacağı için cevap C seçeneği. Sodyum klorür bileşiği ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Sodyum metal, klor ametal olduğu için oluşan bileşik iyonik bağlı bir bileşiktir. Buna göre iyonik bağlı bileşikler moleküllerden oluşmazlar. A seçeneği yanlıştır. Kovalent bağlı bileşikler moleküllerden oluşur. Elektron alışverişiyle oluşur. Doğru. Sıvı halde ve sulu çözeltileri elektriği iletir. İyon içerdikleri için doğru. Oda sıcaklığında saf halde iletken değildir. Doğru. Örgü yapılıdır. Yine bu da doğrudur. Yanlış olan cevap A seçeneğidir. Aşağıda verilen bileşiklerden hangisinin kimyasal bağ kuvveti diğerlerinkinden büyüktür? Sodyum klorürün yapısında iyonik bağ vardır. Suyun yapısında kovalent bağ vardır. Çünkü iki tane ametal atomu. Amonyağın yapısında yine kovalent bağ vardır. Hidrojen florürün yapısında kovalent bağ vardır. Ve etil alkolün yapısında da yine kovalent bağ vardır arkadaşlar. Bu durumda en kuvvetli olan ve zaten farklı olan iyonik bağ olduğu için cevap A seçeneğidir. Aşağıdaki bileşiklerden hangisi hem iyonik hem de kovalent bağ içerir? İyonik bağ demek metal ile ametal arasında, kovalent bağ ise ametal ile ametal arasında oluşur. Bu durumda yapıda hem metal hem de iki tane ametal atomu olması gerekir. Karbon ametal, oksijen ametal olduğu için sadece kovalent bağ vardır. Sodyum metal, karbon ametal, oksijen ametal ise işte aradığımız cevap B seçeneğidir. C seçeneğine de bakalım. 3 tane ametal atomu olduğu için yapıda sadece kovalent bağ vardır. D seçeneğinde metal ve ametal arasında sadece iyonik bağ vardır. Metal, karbon ametal, hidrojen ametal, dolayısıyla yapıda sadece kovalent bağ vardır. Sorunun cevabı B seçeneğidir. Yukarıda verilen iyonik bağlı bileşiklerin erime noktalarının karşılaştırılması aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Erime noktası bağın kuvveti ile ilgilidir. Bağ ne kadar kuvvetli ise erime noktası da o kadar büyük olacaktır. Bağın kuvveti ise çapla ters, yükle doğru orantılıdır. Bu durumda atomların çaplarını belirlemeliyiz.
Sodyum 1A grubunda, alüminyum 3A grubunda, potasyum 1A grubunda, kalsiyum 2A grubunda. Çaplarına baktığımız zaman alüminyumun çapı en küçük, sodyumdan, o da küçük kalsiyumdan, o da küçük potasyumdan şeklinde sıralama yapılır. Bağın kuvveti de buna bağlı olarak değişecek demiştik. Ters orantılı demiştik. Bu durumda erime noktası en büyük olan alüminyum florürdür. Sodyum florürden, kalsiyum florürden, o da büyüktür potasyum florürden. 4 şeklinde yazacağız. Bu durumda doğru seçenek E seçeneği.